Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov öyle bir harita paylaştı ki Azerbaycan ordusunun ve devletinin kafasında uygulamak istediği ve harekatı başlatacağı bir resmi paylaşarak Ermenistan'ı tamamen korkuya boğdu. İşte bu güzel haritadaki bu güzel ayrıntılar neler? Ona değineyim şimdi. Son 2,5 yıldır evet Karabağ'da işgalden kurtarılan bölgelerde özellikle Ermenistan'ın sık sık tabii ki sınır tacizleri oldu. Bu sınır tacizleri olurken bir taraftan da Azerbaycan karşılık verdi, harekatlar düzenledi. Zengezur ve Göyçe evet şu anda bu haritada Azerbaycan topraklarında. Gördüğünüz gibi eski Türk toprakları artık oraya geri döneceğiz mesajı. Resmen bu fotoğraf mesaj içerikli çekilmiş. Bu fotoğraf resmen bir ayrıntı. Bu fotoğraf olacakların artık adresi. Geliyor artık Azerbaycan. Şimdi bu tatbikat görüntüleri özellikle İran'a şu mesajı içeriyor. Sen sık sık geliyor, ülkemin sınırında tatbikatlar düzenliyor, gözdağı vermeye çalışıyorsun. Askerlerimiz sınırda seni bekliyorlar. Gel bakalım, geleceğin varsa göreceğin de var. Evet, vatan sana canım feda yazısının önünde bu duruş çok büyük anlam taşıyor. İran'a nişan alıyorlar ve mesaj net. Aklını alırız İran diyor şanlı askerler. Gördüğünüz gibi askerlerimiz ilerliyor ve mesajı burada sembolik olarak veriyorlar. Amaç ne? Biz geliyoruz. Biz geliyoruz, biz geliyoruz mesajı. Çok da güzel bir mesaj aslında. Azerbaycan ordusu yüzlerce tankla şu anda İran sınırında. Azerbaycan ordusunun bu tankları ve zırhlı birlikleri ve yeni aldığı, özellikle yeni aldığı kuvvetleri, topçuları, havan topları ve füzeleri de ayrıyeten Kelbecer sınırında. Bu tatbikat Karabağ'da yapılıyor. Rus sözde barış gücü ilinde saklanıyor, Ermeniler ise tirim tirim titriyorlar. İran ise ağlıyor yanıtını oturuyor yerine. Gerçekten Türk askeriyle akış atmak, aklını peynir ekmekle yemeye benzemiyor mu?
Şamata çıkarıyorlardı, şölenler yapıyorlardı. İşgalciler Ermenistan'dan taşınıp gösteriler düzenliyordu Hankendi'de. İşte bu Hankendi bizim ve Ermenistan bu Hankendi'yi hopluya hopluya kaçıp bize teslim edecek. Biz topraklarımızı hiçbir zaman onlara vermeyeceğiz. İşte gördüğünüz gibi karar net. İşgalden kurtarılacak olan topraklar ve Zengezur toprakları, öz Türk toprakları ve kurtarılacak. Ermenistan'la ilişkileri İran'ın Kafkasya'da var olma mücadelesi. Zengezur'un devreye girmesiyle kendini tamamen soyutlaşmış hisseden, İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra hiçbir masada yer almayan ve bu konuda gerçekten büyük sıkıntı çeken İran şimdi de geliyor, hakkı olmayarak Azerbaycan'a karşı küstahça tavırlar sergiliyor. Politika geliştiremiyorsan ve alternatifler üretemiyorsan bu suç Türk dünyasının değil İran. Dünya ile didişerek, bölgeye terör ihraç ederek, üretim hatlarında olmayarak güçlü bir devlet olamazsın. 3-5 füzeyle de kalıcı bir zafer elde edemezsin. Türkiye özellikle İran'ı uyardı. İran'a dedi ki aklını başına al, Türkiye'ye karşı evet ve Azerbaycan'a karşı bu politikandan vazgeç. Bakalım ne olacak? Türkiye olmasaydı çoktan saldırırdık diyorlar. O hiç olmayacak. Türkiye hep Ermenistan'ın evet karşısında ama Azerbaycan'ın yanında olacak. Bu bir gerçeklik. Ermeni heyetinin yüzündeki ifade bile tükenmişlik ifadesi. Azerbaycan'a karşı devamlı ne yapıyorlar? Planlar yapıyorlar. Bu sinsi planlarda İran tabii ki burada lokomotif görev yapmak istiyor. Söz sahibi olmak istiyor. Bu füzeler hala Azerbaycan'a dönük. Bu füzeler hala Azerbaycan'ın stratejik bölgelerine nişanlanmış vaziyette. Tabii ki bu füzeleri ortadan kaldıracak SİHA ve gerekli top atışları ve füze atışlarımız mevcut. Ama şu bir gerçek ki İran hala aklını başına almamış bir vaziyette ve gerçekten ne yapmaya çalışıyorlar? Azerbaycan'ı durduracaklarını sanıyorlar. Ama şu bir gerçek ki artık Azerbaycan ordusu kararını verdi. Zengezur yükleniyor. Bu yüzler gülmeyecek. Onlar bir düşünüyorlar, biz on düşünüyoruz ve sonuca biz gideceğiz. İran'a böyle bakıyor Hasanov. Biz korkmadık. Ordumun başındayım. Gerekeni yapacağız. Biz bu yolu açıp Azerbaycan'ın geleceğini kurtaracağız. Türk dünyasının geleceğini kurtaracağız diyor. Karayoluyla bitişik bir Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı'nın artık Türk Birleşik Devletleri bünyesine geçmesi ve artık Türk devletlerinin dünyada bir blok olarak çok büyük bir şekilde ordularını karadan bitiştirebilir ve destek olabilir seviyeye getirecek.
Türkiye'yi anakaradan, bir nevi Orta Asya'dan kopardılar. Stalin bu tehlikeyi gördü kendilerince. Türkler birleşir, bizi bu coğrafyada duman eder ileride diye Zengezur diye bir yer icat etti. Ermenistan'a verdi orayı, evet, ve Azerbaycan tabii ki bunu bir şekilde tarih önünde gidip topraklarını geri alma niyetinde. Kadim Türk topraklarını kimse kimseye hediye edemez. Özellikle Zengezur'u. Yani ordunun başındaki bir isim bu mesajı veriyor ve yaklaşıyor yaklaşmakta olan. Şu anda Kelbecer yönünde hazırlıkları izleyen Savunma Bakanı. Evet, bu bölgede hazırlıkları izliyor. Neler yapılıyor, neler ediliyor, mühimmatlar ve her şey, özellikle yeni alınan toplar. Birçok obüs ve top yeni alınmış vaziyette. Bunların onarımı, yedek parçası, özellikle ZBT'ler ve tanklar, bunların bakımı hepsi yeni alınmış vaziyette. Birçok yeni alınan cihazlar Kelbecer yönünde Ermenistan'a karşı kullanılmak üzere alındılar ve gerçekten caydırıcı bir unsur. Kahraman askerlerin elinde olacaklar. Her türlü eksiklik veya gereksinimle ilgili tabii ki hazırlıklar burada had safhada. Orduyu yerinde denetliyor. Olası bir savaşta nasıl mukavemet ve nasıl savunma, hazırlık yapılacak hepsine bakılıyor bir taraftan. Yani araç ve gereçlerin muntazamlığı, yeniliği, hazırlık seviyesindeki bu ciddiyet ve disiplin gerçekten bu savaşta Azerbaycan'ı çok ama çok öne çıkardı. Savaşta başarılar tesadüf olamaz. İyi bir hazırlık, yüksek cesaretli askerler ve bunun yanında dost ve kardeş ülken Türkiye gibi olunca yanında tabii ki destan yazmamak için neden yok. Şimdi bu kareleri görünce insan gururlanıyor. Azerbaycan nereden nereye dedirtiyor. İşte gördüğünüz gibi dünyanın silahı, dünyanın mühimmatı ve dünyanın hazırlığı. Özellikle hem de evet bir nevi askeriyenin talepleri, özellikle yapılacaklar, istihkam işlemleri, yapı ve daire işleri de özellikle savaşlarda çok önemli. Ve özellikle burada mühimmatların saklandığı ambarlar ve bunun yanında tabii ki birçok silolar ve her türlü silah ve gereksinim, ordu için yapılacak her türlü adım harfiyen düşünülmüş ve alınmış. Ordu elbiseleri ve tabii ki askerlerin her türlü ihtiyacı burada muntazam bir şekilde görülmüş ve hazırlık yapılmış. Olası bir savaşta malzeme eksikliği ve herhangi bir ürün eksikliği yaşamayacak şanlı Azerbaycan ordusu. Gördüğünüz gibi her şey muntazam. Bundan sonra olacaklar zaman gösterecek. Ama biz elimizi çabuk tutacağız. Çabuk tutacağız ki bir şeyler çok daha iyi gitsin. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlere karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.